Selçuklu'da sanatın adresi olan ve şehrin sanat hayatına katkı sunan Selçuklu Sanat Akademisi'nde kişisel gelişim, sahne ve gösteri sanatları bölümüyle müzik bölümünde online ön kayıtlar başlıyor. Yeni yeteneklerin kendini keşfettiği Selçuklu Sanat Akademisi'nde yeni dönemde Sanat Akademisi Çocuk Müzik Topluluğu, Türk Müziği Topluluğu, Çocuk Drama, Genç Drama, Diksiyon, Etkili İletişim ve Liderlik branşlarında kurslar açılacak.
Hani Derya.
otuz bir Ocak'ta gerçekleştirilecek ön kayıtlar iki Şubat'ta sona erecek. Selçuklu Belediyesi Tiyatro Müdürlüğü'nce gerçekleştirilen etkinliklerle yıl boyunca şehrin kültür ve sanat hayatına canlılık katan akademide eğitimler ücretsiz verilecek. Sanat Akademisi'nin Selçuklu'ya ait önemli bir marka olduğunu söyleyen Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Selçuklu Sanat Akademisi açıldığı günden bu yana şehrimizin her yanından çok yoğun ilgi görüyor. Akademimize kayıt yaptıran vatandaşlarımızın çok farklı meslek gruplarından gelip sanat çatısı altında buluşmaları bizleri ayrıca memnun ediyor. Çocuklarımızın çeşitli sanat dallarında kendilerini keşfetmeleri yeni yetenekleri hem ilimize hem de ülkemize kazandırıyor. Yeni eğitim döneminin kursiyerlerimize hayırlı olmasını temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Selçuklu Sanat Akademisi tarafından ücretsiz olarak eğitimi verilecek olan branşlarla ve kayıtlarla ilgili tüm detaylara selçuklu sanat akademisi nokta com adresinden ulaşılabiliyor.